Çorum'da beş Nisan Avukatlar Günü dolayısıyla çelenk sunma töreni düzenlendi. Törende bir konuşma yapan Baro Başkanı Avukat Turan Kalıpçı, adaletin ekmek ve su gibi temel bir ihtiyaç olduğuna dikkat çekti.
Türkiye Barolar Birliği çatısı altında bir araya gelerek tüm barolar ortak katılımıyla bir deklarasyon yayınladık. Yayınladığımız bu deklarasyon başlıkları: yargı bağımsızlığı, avukatlara yönelik şiddet, çoklu baro uygulaması, avukatlık ücretlerinin sorunları, kamu avukatlarının sorunları, ihtiyaç durumu gözetilmeden açılan hukuk fakülteleri, bağlı çalışan avukatların ve stajyer avukatların sorunları, avukat ve vatandaşların adalete erişiminde karşılaştığı engeller bulunmaktadır. Adalet, ekmek gibi, su gibi temel bir ihtiyaçtır. Adalet duygusu yaygın ve ayrım gözetmeden eşit uygulanırsa amacına ulaşmış olur. Adaletin tecellisinde büyük katkıları bulunan yargının kurucu unsurlarından biri olan avukatlar, bağımsız yargının ve çağdaş hukuk sisteminin ayrılmaz unsurlarıdır. Avukatlar toplumların aynasıdır. Bu sözden yola çıkarak mutlu bir toplum olmak isteniyorsa, o toplumun hukuki sorunlarını çözen mekanizmaların arasında her türlü düzenleme ve gelişmeyi yapan avukatlarımız gerekli sosyal haklara ve iyi yaşam kalitesine kavuşturulmalıdır. beş Nisan Avukatlar Günü'nü kutluyoruz. Mesleğini icra ederken bu uğurda can veren tüm avukatlarımıza da Allah'tan rahmet diliyoruz. Saygılarımla.